Değerli Sarıkafa Gönül dostları, konuşmak istiyorum ama konuşamıyorum. Çünkü neden? Yani bu doğanın içerisinde, bu atmosferin içerisinde kuşlar konuşurken ya nasıl konuşayım? Şıkır şıkır şu atmosfer güzelliği, şu ortamın güzelliği farklı. Yine biz nereye geldik? Çatalzeytin Çepni Köyü Taşlar Mahallesi'ne geldik. Çatalzeytin Çepni Köyü Taşlar Mahallesi sakinlerinden Cemil Ahmetçi abiye Babalar Günü sürprizine geldik. Cemil Ahmetçi abimizin Babalar Günü kutlayalım. Gördüğünüz gibi kuşlar.
Şakılıyor.
Merhaba. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Cemil abi. Oo Cemil abi.
Buyurun.
Cemil abi. Cemil abi kapıya gelebilir misin?
Ya bu sürpriz nereden geldi?
Bu sürpriz uzaklardan geldi. Uzaklardan geldi.
Allah Allah.
Afiyet olsun Cemil abi, afiyet olsun. Evet abla, hep sana mı geleceğiz? Bak Hoş bulduk ablam.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ya, bana da gelmiştiniz. Teşekkür ederim.
Evet, hep sana mı geleceğiz? Bu sefer de Cemil abimize geldik. Ya çocuklar Cemil abiye gönderdi.
Güzel. Benim çocuklar sana iyi alıştı vallahi.
Vallahi bana iyi alıştı. Gerçekten öyle.
Arada var da yaş pastayı normal günde bize getireceksin.
Eksik olmasınlar. Eksik olmasınlar. Rabbim onlara sağlık versin.
Amin.
Allah Rabbim sağlık versin.
Araba nerede?
Araba bu ileride, şurada.
Ha, hadi bakalım.
Cemil abicim. Cemil abicim.
Kardeşim ya.
Cemil abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Cemil abim, bugün Babalar Günü. Babalar Günü dolayısıyla çocukların Ali, Tuğba, Muhammed, Ayşe ve Mustafa'dan Babalar Günü sürprizi.
Ya
İyi ki varsın Çınar'ım. Babalar Günü kutlu olsun. Rabbim seni başımızdan eksik etmesin diyorlar.
Ol, teşekkür ederim.
Kıymetli anneyle birlikte. Rabbim sağlık ve ömürler versin sizlere.
Teşekkür
Bu anlamlı günde burada Babalar Günü'nüzü en içten dileklerimizi kutluyoruz. Onların adına sizleri öpüyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Onların adına sizleri öpüyoruz.
Yavrularımdan da Allah razı olsun. Hepsine saygılar, sevgiler. Öpüyorum onların hepsini gözlerinden.
Eksik olma. Sevgiler söylüyorum abi. Fotoğraf da alıyorsun hemen. Videoyla fotoğraf alabilirsin. Kesme.
Pasta akıyor kardeş.
Kesme.
Tamam.
Kesme. <laughs> Evet, şöyle ben pasta ikram edeyim.
Pasta akıyor.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Buradan ablamı da alalım. Onlara sevgiler ilettik. Abla dinliyorum. En son sana gelmiştik buralarda.
Evet.
<laughs> Buralarda değil mi elmalar, değil mi? Kabaklar, kabak da var değil mi o gün?
Kabak da verdiniz.
Sen kabak da verdin bize değil mi? Bak hatırladım ben.
Evet.
Kabak da verdin. Teşekkür ederim.
Ya.
Gerçekten öyle.
Bak şimdi de bir şey yok.
Eksik olmayasın.
Ne vereyim ben şimdi size?
Olsun, sizin varlığınız yeter. Varlığınız yeter.
İyilik de yok bu sene.
Olsun. Aa, Rabbim sizin varlığınız yeter.
Gelin çay vereyim, çay vereyim oturun şurada.
Eksik olma. Yolumuzun programlarımız var. Daha çok gönüllere dokunacağız.
Maşallah.
Hacı Reis tarafına doğru da gideceğim. Oralara da gideceğim. Oralarda da Hacı Reis'e falan geçeceğim.
Nereye gideceksin? Maşallah maşallah.
Vallahi böyle yani çok Vallahi evet, ne yapalım, gidiyoruz.
Tek Aracakaya'ya gideceğiz.
Ne kadar insanlar böyle memnun ediyorsun sen ya.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Böyle sürprizlerle dolu.
Vallahi elimizden geldiği kadarıyla böyle gidiyoruz. Yani önemli olan madde değil, maneviyat.
Sürprizlerle dolu.
Tabii belli bir bedel karşı geliyoruz ama maneviyat.
Ama kapıya kadar gelip de ben bir şey yedirmeden yollamak istemiyorum.
Maneviyat.
İki tane tatlı vereyim mi birer tane size? Dur.
Tamam hadi alalım.
Hadi bekleyin.
Tamam hadi tamam. <laughs> Sevgiler iletiyoruz. Neyse ablam birer tane tatlı getiriyor.
Evet, Allah razı olsun.
Bize eksik olmasın. Ama güzel bir ortam, güzel bir atmosfer abi.
Evet. Seviyorum ben burayı ya.
Gerçekten burada. Baksana kuşların sesine.
Evet.
Bak.
Evet. Evet.
Değil mi?
Sahipsiz olunca
Az önce şöyle biraz durdum. Kuşları dinledim. Dedim ben nasıl konuşayım şimdi bu kuşlar konuşurken.
evet. Benim burası da öyle. Ben buraya 40 sene sonra geldim.
Öyle değil mi abi? 40 sene.
Ben buraya 40 sene.
Hayat mücadelesi. Gerçekten öyle.
Hayat mücadelesi.
Yani hepimiz, evet.
Dedi ki çocuklarımızı evlendirelim, okusunlar, bilmem ne yapsınlar.
Hayat hep öyle. Ondan sonra dedik
Ama ne var? Onların bak meyvesini yiyoruz şimdi.
meyvesini yiyoruz bir şekilde.
Onun meyvesini yiyoruz.
Evet. Gerçekten öyle.
Benim burası da öyleydi.
Değil mi?
Çöküntü, çöküntü böyle üstü zamanla kısmet oldu.
Sakindi, sakindi. Rabbim ne oldu? İşte zamanla kısmet oldu. Geldiniz burada can verdiniz.
Tabii buraları canlandırdık, buraları canlandırdık böyle.
Yeşerlendiniz. Hepimiz öyle. Hepimiz öyle.
Ya evet, aynen öyle.
Gerçekten baba bacası tüttürmek, köyde ocak tüttürmek.
Yani bana şimdi deseler ki İstanbul'a gel deseler ben gidemiyorum işte ya.
Yani gidemiyoruz.
Gidemiyorum ya.
Gerçekten.
Artık oradan bunaldım da yani. Tamamen bunaldım biliyor musun?
Evet, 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 evet. İstanbul'un keşmekeşi, o trafiği, o kalabalığı.
Ya çok, çok, çok.
Yani insanlar gerçekten orada. Onlar da bu videoları böyle gördükçe mutlu oluyorlar.
Değil mi? Evet.
Şuradan doğru uzanır mısın?
Bunları bu atmosferi gördükçe mutlu oluyorlar.
Videoyu bize de at ne olur. Cemile at.
Tamam ablacığım, atacağım. Evet, ablam bize ne ikram ediyor?
Düşürme, dikkat et.
Tatlı ikram etti.
Ha.
Teşekkür ederiz.
Sen bunları bu videoları bize atıver.
Buradan birer tane birer tane şöyle
Uzatayım sana bunları al.
Cemile onu alayım.
alıyorum. Bir bana, bir kameramana. <laughs> Sevgiler, Çatalzeytin Çepni Köyü.
Hem anne hem baba.
Evet, orayı. Ben uzun dur.
Hem anne hem baba.
Ben kapıyı bırakayım ya.
Ver.
Allah kapı bırak.
Yok ben şey yaparım ya, ben sizin şey yapıyorum.
Sıkıntı yok.
Hani sıcakta eriyor herhalde.
Tamam. Tamam, evet, doğru söylüyorsun. Tamam, kapatabilirsin o zaman. Sevgiler.